Arkadaşlar selamun aleyküm herkese. Kanal Türkiye'den ben Mert Armağan. Her zaman olduğu gibi Kanal Türkiye'de yine karşınızdayız. Evet, bu çok sıcak bir gündem olduğu için şu anda selfie şeklinde, yani telefon elimde bir şekilde yayın yapıyorum. Çünkü Ankara'dan yeni geldik ve sıcak bir gündem vardı. Ebubekir Hoca, Profesör Doktor Ebubekir Sofuoğlu Akit TV'de yapmış olduğu açıklamalardan sonra sosyal medyada bir lince uğradı. Peki neler söylemişti? Bunu izleyeceğiz ama Ebubekir Sofuoğlu'na ilk linç kampanyasını Oda TV başlattı. Yani Oda TV biliyorsunuz hani yapmış olduğu açıklamalarla, TSK'ya yapmış olduğu açıklamalarla, hükümete yapmış olduğu açıklamalarla gündeme gelen Oda TV ilk yayını yaptı Ebubekir Sofuoğlu hakkında ve Ebubekir Sofuoğlu için üniversitelerde fuhuş yapılıyor gibi bir haber yayınlandı. Ama Ebubekir Sofuoğlu'nun açıklamaları bu şekilde miydi? Akit TV'de yapmış olduğu açıklamalarının görüntülerini koyacağız. Ama önce hocamıza bağlanmak istiyoruz. Yani Ebubekir Sofuoğlu'na bağlanmak istiyoruz. Neler söyleyecek? Çünkü üniversitede Ebubekir Sofuoğlu için bir inceleme yapacak. Üniversitenin görüşü, düşüncesi ne şekilde? Önce bir hocamıza bağlanalım. Ebubekir Sofuoğlu'nu bir arayalım. Bakalım neler söyleyecek. Bir Skype bağlantısı yapıyoruz. İyi seyirler. Evet hocam merhabalar. Selamun aleyküm öncelikle. Nasılsınız?
Aleykümselam, hamdolsun, elhamdülillah. Siz de iyisiniz inşallah.
Hamdolsun hocam, çok iyiyiz. Biz çok iyiyiz hocam. Siz de çok iyi olun inşallah.
Ben de çok iyiyim, hamdolsun. Hamdolsun.
Eyvallah.
Rahmetli
Sosyal medyada buyurun.
Erbakan aziz millet derdi. Bu millet gerçekten aziz millet. Haklıyı, haksızı çok iyi biliyor. Mert'cim, telefonlarım kaç gündür susmuyor. Hatta bir açıklamada yapacağım, buradan yapmış olayım.
Buyurun.
Mail, mesaj, SMS, WhatsApp, Twitter mesajı, işte Instagram mesajı, Facebook mesajı on binleri buldu. Cevap veremiyorum, çok üzülüyorum. Artık genel bir açıklama yapacağım. Aşk olsun. Gerçekten hani aşk olsun Azerbaycan askerine denirdi ya Karabağ Savaşı'nda. Aşk olsun millete. Bu millet haklıyı haksızı gerçekten ayırıyor. 15 Temmuz'da zaten gösterdi. Duygulandım yani. Duygulandım. Ama ben kendimden emindim. Millet de eminmiş demek ki. Şükürler olsun.
Peki hocam, şimdi şunu merak ediyorum. Hakkınızda bir sosyal medyada linç kampanyası başladı. Oda TV başlattı bunu. Bunun farkındayız. Ve size destek çıkanların çok fazla olduğunu gördük vatandaşlar tarafından. Hani Ebubekir Hoca ne söylemek istedi? Ne söyledi? Yayında neler hissetti? Önce bu görüntüyü bir izletelim. Bakalım neler olmuş.
Lütfen.
Sonra da sizin düşüncelerinizi alacağız. Önce görüntüyü bir izleyelim.
Ben şimdi Z kuşağı, hocam vurgu yaptı, o çok önemli. Hedonist merkezli gelişen bir Z kuşağı. Temelde hedonizm var, başka bir şey yok.
Ben üniversitede 27 senedir üniversitede çalışıyorum. Son 1-2 senedir derslerin bu denli boş olduğunu görmedim. Efendim üniversite şehirleri geliştiriyormuş da falan da filan da. Yalan. Böyle bir şey yok. Üniversitenin şehirleri geliştirdiğinin göstergesi ne olur? Laboratuvarlar artar, kütüphaneler artar, araştırma merkezleri, efendim araştırma enstitüleri artar. Gidin bakın üniversitelere. Bütün Türkiye'de üniversitelerin yerleştiği yerler Nişantaşı'na döndü. Bizim kanalizasyonu bile ıslah edilmemiş bir yerden yürür giderdik kampüse gitmek için.
Peki.
Serdivan, Sakarya gelsin görsünler, baksınlar.
Z kuşağına biraz değinelim mi?
Katkısı var ama hocam üniversitelerin o yapıların gelişmesinde falan yani o kadar
Yapılar ama Sayın Cumhurbaşkanımız da vurguladı. Neredeyse fuhuş evleri.
yok yani o kadar
Yapılar ama Sayın Cumhurbaşkanımız da vurguladı. Neredeyse fuhuş evleri.
yok hocam yani o kadar
Ben yapılar ama Sayın Cumhurbaşkanımız da vurguladı. Neredeyse fuhuş evleri.
yok hocam yapmayın öyle.
Ben tabii canım gördüğüm var hocam.
Hocam genelleme en azından ya mutlaka vardır ama genelleme yapmayalım ya, öyle demeyelim hocam.
Gördüğüm var. Gördüğüm var tabii ki. İstisna değil. İstisna değil. Ve ben derse devamları söylüyorum. Bakın derse devam %30, %40.
Biraz ağır oldu hocam yani üniversiteler
Hocam bu çok sert oldu ya.
Bakın ben dolduruyorum.
üzerinden ama.
Bakın ne diyorum.
Hı?
Ne yapayım ben şimdi? Yok ya her şey çok güzel mi diyeyim?
Ya
Gördüklerim var.
Hocam güzel demeyin, çok ağır bir laf ettiniz ama ya
yok, o istisna mutlaka vardır.
Hocam apartlar gelin gezdireyim o zaman.
yapmayın. Hocam.
Ben anlamıyorum siz nerede yaşıyorsunuz?
Evet hocam, yani görüntüleri izledik ve o üç kere galiba vurgulanan yeri kırpıp sosyal medyaya yollamışlar.
Kırpmadılar da ama çok affedersiniz milleti gerçekten aldattılar. Milleti derken medyayı. Millet çok dikkatli bakmadı haliyle, ne bilsin bir sürü çakallıkların olduğunu bilir de her defasında karşısına çıkacağını herhalde tahmin edemedi. Üniversiteler fuhuş evidir demişim gibi oldu. Yani millet odaklanmadı oraya.
Evet.
Bir şey söyleyeyim Mert'ciğim.
Siz buyurun hocam.
Ben ne cümlesi hangi cümleyi kullandığımı biliyordum. Baktım linç başladı, bekledim. Bu muhafazakarlar var ya, ezik muhafazakarlar. Müslüman demiyorum, Müslüman ezik olmaz. Müslüman vakurdur. Bu ezik muhafazakarlar var ya, ak koyun kara koyun ortaya çıksın diye bekledim. Birçoğu gerçek yüzünü gösterdi. Efendim, demişim gibi muamele etti. Ben bir şey gizlemedim. Hatta kendim videoda yayınlamadım. Oda TV'nin, bana ateş eden Oda TV'nin videosunu yayınladım. Oradan bakıp açıkça benim demediğimi görebilirlerdi. Videoyu bile izlemediler. Yani Oda TV'nin servis ettiği videoyu bile izlemediler. Efendim, ben de doğrusu bekledim. Birçok kişi düştü. Ya demek ki dar bekliyorlarmış. Mert'cim bir şey söyleyeyim. Müslümanın sahibi yokmuş bu ülkede.
Yandaş medya diyorlarmış ya. Yandaş medya aslında CHP'nin yandaşıymış. Niye böyle söylüyorum? Ben Sayın Cumhurbaşkanımızı çok seviyorum ve ondan medet ummak niyetiyle bunu söylemiyorum. Cumhurbaşkanımızın 2013'te beyanı bile var. Buna rağmen CHP'nin yanında saf tuttu. Yandaş dediği medya. Kimisi sessiz kaldı. A Haber bana efendim akademinin yüz karası gibi bir şey yaptı. Dava edeceğim zaten onu. Efendim yandaş medya diyorlarmış ya, muhtemelen kendi yandaşlarıymış.
Peki hocam üniversiteden buyur.
Sonra ben bunu şunu bitireyim. Ben bunu servis ettim. Videoyu da servis ettim. Fikri namusuna sahip bir kişi. Hala bekliyorum. Hala bekliyorum. Hürriyet Gazetesi de yayınladı. Bana o cümleyi kullandığım imkanları var. Bana o cümleyi kullandığım videoyu basına servis etsinler. Ben o cümleyi nerede kullanmışım? Servis edin. Gazetecilik mi ya sizin yaptığınız?
Yani siz hocam şimdi cenaha geleceğiz ama yani sosyal medyadaki kitlelere geleceğiz ama şunu merak ediyorum. Siz orada şimdi üniversitelerde bu iş yapılıyor demediniz. Siz orada üniversite ortamlarında, üniversitenin etrafında, çevre için ben radyo televizyon programcılığı Beykent Üniversitesi'nden mezunum.
Maşallah.
Ve oraya gittiğim zaman hani yollarda asılan afişlerde işte yerlere yapıştırılan üst köprünün yerine yapıştırılmış işte 75 lira 100 lira gibi işte günlük gibi saçma sapan gerçekten ahlaksızca yapılan reklamları görüyoruz. Yani bu aslında ortada.
Evet.
Hatta ben şuna da şahit oldum. Zabıtalar nerede dedim. Yani zabıtalar nerede dedim. Çünkü bir yere herhangi bir reklam yapılmazken zabıta izni yok. Çünkü zabıta direkt müdahale eder. Usulsüz bir gelir kazancı olursa, reklam olursa vesaire diye ama burada yok mu diye bu soruyu sormuştum ve siz ekranlarda bunu söylediniz.
Aynen.
Sonrasında medyada ve aslında siyaset cephesinden de size çok fazla cevap verenler oldu. Çok fazla yüklenenler de oldu. Siz neler hissettiniz ve yarın öbür gün tekrar ekran karşısına çıktığınız zaman bu sözü yineler misiniz?
Kaldığım yerden devam edeceğim. Bakın şöyle söyleyeyim. Ben orada videoda da görülür. Ben üniversiteleri anlatırken üniversiteler şehirlerin yapılarını değiştirmeleri gerekir diye efendim hani laboratuvarları arttırır, araştırma merkezlerini arttırır, kütüphaneleri arttırır, araştırma enstitüleri artar.
Evet.
Şehrin yapısını değiştirirse bunlar anlaşılır efendim. Ama şehrin yapısında ne yazık ki diskolar artıyor. Üniversitelerin çevresi, üniversitenin içinde disko mu var? Böyle konuşurken bir tanesi sözüme giriyor yanımdaki. Ama hocam yapmayın, üniversiteler işte yapılar diyor efendim.
Konu değişiyor. Ben aslında onun sözünü dinlememeliydim. Nezaketen sözünü dinleyip cevap verdim. Cevap vermeyip geçebilirdim. Ben orada onun sözüne cevap amaçlı ben demiyorum, amacımı söylemiyorum. Ağzımda da o özneyle başlıyorum. Yapılar ama diyorum. Üniversite yok işin içinde.
Evet.
Yapılar ama efendim neredeyse diyerek istisna da yaptım. Bütün apartlar fuhuş yeri olabilir mi? Bu mümkün mü? Neredeyse fuhuş evi diye istisna da yaptım. Genelleme yapmadım yani. Orada genelleme yapmayın diyor. Bu istisna pozisyonuna düşürmesin diye istisna değil diyorum. Ama genel de değil. Ben istisna değil diyeceğime şunu diyemez miydim? Ya hep öyle diyemez miydim? İstisna değil diyorum. Buradan anlaşılıyor genelleme yapmadığım. Sonra efendim orada neredeyse fuhuş yuvası haline gelmiş dedikten sonra diyorum ki gelin ben sizi emlakçılara götüreyim. Gelin ben sizi oradaki komşulara götüreyim. Ben komşulardan, emlakçılardan bahsederken üniversiteye mi götüreceğim onları? Üniversiteye mi? Yani emlakçılar, komşular üniversiteyi mi biliyorlar yani?
Hayır. Emlak, evet.
Kendi yapılarını, kendi çevrelerini biliyorlar. O amaçla söyledim efendim. Ben kendimi çok iyi biliyorum. Ve bu ak koyun kara koyuna dönüştü. Medyanın önemli simaları hepsi atladı. Ve hepsi bir iftira kampanyasına akıllarını kullan deniyordu ya, akıllarını kullanamadılar. Bunlar kendi sınavları. Ben bu sözü demedim. Dedim mi? Namusunuz, şerefiniz üzerine bana o videoyu atın. Nerede demişsem o videoyu atın. Sorunuza cevap vereceğim müsaadenizle. Ben talebelerimizin, gençlerimizin heder edildiği o apartlarla ilgili, tabii ki hepsi değil, açıklamaları yapmaya kaldığım yerden devam edeceğim. Ben hata yapmadım. İnsanım, hata yapabilirim tabii ki. Ben orada hata yapmadım. Efendim özür dileyecek misiniz? Niçin özür dileyeyim ki? Yapmadığım bir şeyin özrünü niye dileyeyim? Bu saygısızlıktır. Böyle bir şey yok. Benden özür dilenecek ve davaları açacağım zaten.
Peki hocam, Sakarya Üniversitesi'nin duruma bakış açısı nasıl diye soracağım. Merak ettiğim için soruyorum. Cevap vermeyebilirsiniz buna. Sadece merak ediyorum. Çünkü sizi tanıyorlar. Sizin nasıl bir insan olduğunuzu biliyorlar. Ben yakından biliyorum sizi. Yani şimdi biz sizinle her gün oturup çay içen insanlar değiliz hocam. Ben sizi hayatım boyunca belki bir kere taş çatlasın iki kere görmüşümdür. Bir kere sohbet etmişizdir. O da 3 dakikadır. Yani daha önce bir kere konuk aldık ya, o kadar. Yani açıkçası bir akrabam değilsiniz ki biz sizi savunalım. Fakat var olan durum da ortada.
Evet.
Yani sosyal medya hesaplarının birçoğu size destek veriyor. Vatandaşların birçoğu destek veriyor. Ama medyada böyle bir döngü oluşmaya başladı. Ve saldıran kitlenin de belirli zihniyetlerin olduğu belli yani. Hani ilk başta bu saldırıyı açanların, bu saldırıyı yapanların, algıyı yapmaya çalışanların ilk başta Oda TV'nin ve zihniyetinin olduğu ortaya çıktı. Peki üniversitenin bu duruma Nasıl bakıyor?
Ben merakla bekliyorum. Benim hakkımda nasıl bir inceleme yapacaklarını merakla bekliyorum, soracağım. Siz benim rektörlük makamı, benim hangi cümlelerime inceleme başlatacaksınız? Ben onu soracağım. Söyleyin bakalım diyeceğim. Ben de merak ediyorum. Hangi cümlelerime inceleme başlatılacağını merak ediyorum.
Peki hocam, buradan izleyicilerinize, çünkü sizler aslında Z kuşağı diye adlandırdığı bir nesli, kalıplaşmış nesli engelleyip siz hayır, Fatih Sultan Mehmet'in torunlarısınız, Yavuz Selim'in torunlarısınız. Sizler mübarek İslamiyet'in, İslam'ın Müslümanlar olarak torunlarıyız hep birlikte deyip televizyonlarda İstanbul Sözleşmesi'ne de karşı duruşunuzu, aynı şekilde yani birçok LGBT'lere, yani toplumumuzu bozacak birçok duruma karşı bakış açınızın da hepimiz farkındayız. Şunu merak ediyorum. Neler söyleyeceksiniz sizi izleyen gençlere, büyüklere, teyzelere, amcalara?
Bakın ben çok üzülüyorum. Liselerde veli toplantıları yapılır. Üniversitelerde veli toplantıları yapılmaz. Ailelerin önemli bir kısmı çocuklarından haberdar değil. Okula gittiğini zannediyorlar. Ve ben orada onu vurguluyordum. O kişi sözümü kesip başka bir yere gelinceye kadar. Ben son 1-2 seneye kadar dedim hatta. Son 1-2 seneye kadar benim derslerim ben devam kesinlikle alırım. Benim derslerim %60-70 dolulukla devam ederdi. %30'lara %40'lara düştü devam almama rağmen. Bu talebeler üniversiteye, kampüse gelmiyorlar ama şehre gelmiyor değiller. Hatta kampüse geliyorlar, kantinler tıklım tıklım. Kafeler tıklım tıklım. Bu çocuklar kafelere mi geldiler Sakarya'ya? Üniversite okumaya gelmediler mi? Ben ailelere haber vermek için onları söylemeye çalıştım. Ben sorumluyum. Aman işime bakarım diyemem. Ben dersimi yaparım, geçerim arkadaş diyemem. Ve ben bunu sanırım 2017'de bir daha uyardım. Çocuklarınızı başka şehirlere, üniversitelere göndermeyin. İlla gideceklerse yanlarında siz de gidin. Asla göndermeyin demiyorum. Yanlarında siz de gidin. Ben bu açıklamayı yaptım. Fuhuş açıklaması mı yaptım?
Eyvallah.
Çocuklarınızın kimlerle düşüp kalktığından, nasıl giyinip nasıl kuşandıklarından, neler yiyip neler içtiklerinden, alkol, uyuşturucu falan filan haberiniz yok. Tabii ki talebelerin birçoğu düzgün. Belki yarıdan fazlası düzgün. Kimseyi suçlayamam. Bir istatistikte yapmadım. Gördüklerime ne diyeceğiz peki? Ben çok üzülüyorum. Bunlar bu çocuğu, bu milletin evlatları. Ülkeyi bunlara teslim edeceğiz. Bunlar derslere gelmeye gelmeye hangi alanlarda uzman olacaklar? Hangi uzmanlık alanları yeteneklerini kazanacaklar? Kim söyleyecek bunu? Çocuklar derslere gelmiyor. Kim söyleyecek bunu?
Ya merak edenler gelsinler efendim, sadece Sakarya değil, üniversitelerin etrafındaki apartları görsünler.
Eyvallah hocam.
Apartlara giren çıkanları görsünler. Ya emniyet kayıtlarını gitsinler görsünler. Emniyet kayıtlarını. Ya da Serdivan fuhuş diye yazsınlar bakayım Google'da. Üzülüyorum bu kelimeleri kullanırken. Efendim ben bir tweet attım. Başa da sabitledim. Efendim dedim ki bildiklerinizi lütfen yazın. Ben şimdi izleyicilere de söylüyorum. O başa sabitlediğim, belki onu ayırırım. Diğer eski başa sabitlediğim tweet'i tekrar sabitlemeyi düşünüyorum. Bana çünkü hakaret edildi. Efendim onu sabitlemeyi düşünüyorum. Şimdi o başa sabitlediğim tweet'e ya da hani bildikleriniz varsa gördüklerinizi ama duyduklarınızı ama doğru duyduklarınızı, emin olduklarınızı yazın dedim. Yüzlerce mesaj geliyor. Ben mi uyduruyorum bunları? Üniversite çevresinde olan bitenleri ben mi uyduruyorum? Bunlar nereye gidiyor? Üniversiteye mi gidiyor bunlar? Aileler çocuklarına sahip çıksın. Tekrar söylüyorum. Veli toplantısı biz yapmıyoruz. Hocalara, ailelere biz bir şey söyleyemiyoruz. Ulaşamıyoruz. Buradan ulaştım. Kıyamet koptu. Bir dakika. Ben çocukların ailelerine ulaşıyorum. Size ne oluyor?
Peki hocam şimdi medyada vatandaşlar sizi görmek istiyor.
Size ne oluyor?
Öncelikle bunu size söyleyeyim. Yani biz Kanal Türkiye kapımız her zaman açık. Sizin Kanal Türkiye istediğiniz zaman gelin, istediğiniz yayını yapın. Stüdyonuzda ben ayarlarım. Yerinizde ayarlarız. Teknik ekip ne lazımsa bütün imkanlarımızı sizin için kullanırız. Burada herhangi bir sıkıntı yok ama televizyon ekranlarında da sizi vatandaşlar görmek istiyor. Siz davet halinde televizyon ekranlarına çıkar mısınız tekrar?
Ben hangi kanal benim arkamdan nasıl aleyhte yayın yapmışsa aynı aleyhte yayın yaptığı miktarda vurguda düzeltmezse hiçbir kanala çıkmayacağım.
Peki.
Çünkü bu millet aziz millet, bu millet kucakladı, sahiplendi. Ben bu milletin yüzünü kara çıkaramam.
Peki hocam.
Bu millet üzülmez. Mert'ciğim, bu millet üzülmez. Bir daha gösterdi. Şahsıma gösterdi diye söylemiyorum.
Hocam şunu da söyleyeyim size. Biz sizi konuk alacağımızı duyurduktan sonra bana karşı da tepki verenler oldu. Bak bunun altını çiziyorum. Yani tabii bana karşı da ya sen ne diyorsun işte bu hoca bu cümleleri kullandı.
Nasıl?
Şimdi aslında bu yayını o diyenler de izledikten sonra bir tekrarını izleyecekler. Koyacağız yayını. O yayını koyacağız.
Evet.
Akit TV ekranlarında yayınlanan o yayını koyacağız. Ki şunu da merak ediyorum. Yani Akit Medya Grubu sizin olayınızdan sonraki tepkisi ne şekilde oldu? Bunu da merak ediyorum. Bunu da gerçekten sormadan edemeyeceğim. Buyurun.
<laughs> Yani benim düşüncelerimi paylaşmadıklarını falan filan söylediler. Ben hangi düşünceyi söyledim de siz onu paylaşmıyorsunuz? Bana bunu söyleyin.
Hocam benim bildiğim kadarıyla siz Akit TV'deki ilk yayınınız değil.
Değil, 2,5 senedir yaklaşık yapıyorum.
Yani siz yok, ben de 3 sene yaptığım için söylüyorum. Hani sizin Akit Medya grubundaki ilk yayınınız değil. Madem aynı görüşte değildiniz, neden 2,5 yıl yayın yaptılar Akit TV'de? Bunu merak ettim.
Ben onları şöyle söyleyeyim. Çok dikkat ettiler, çok hürmet ettiler. Sağ olsunlar. Ama burada yanlış yaptılar. Burada yanlış yaptılar. Diğer medyalar gibi bu yanlışlarını düzeltmelerini bekliyorum.
Bizler de rica ediyoruz. Gerçekten Akit Medya grubunda biz de 3 yıl çalıştık, emek verdik. Onlar da Allah razı olsun. Hani bir iş ortaklığı yaptık ama bu olayda inşallah hak yerini bulur diyorum hocam.
Şöyle söyleyeyim yalnız, haklarını da teslim edelim. Benim girdiğim televizyon gruplarının içerisinde en sağlamı Akit Medya grubuydu. En sağlamı. Diğerlerini siz düşünün. Burada hata yaptılar. Burada beni üzdüler. Benim hakkıma girdiler. Bunu düzelttilerse ben tekrar onlarla devam ederim tabii ki.
Eyvallah. Hocam inşallah diyelim. Çünkü sizi ekranlarda görmek istiyoruz. Gerek hani sizin gönlünüzün kırıldığı, milletin gönlünün kırıldığı kim varsa, hangi isim varsa, hangi medya kuruluşu varsa inşallah gönülleri kazanırlar. Hep birlikte sizinle birlikte televizyon ekranlarında gümbür gümbür.
Estağfurullah.
Çünkü bazı gerçekleri konuşan birkaç tane hocamız kaldı. Siz de bunlardan bir tanesiniz hocam. Bu sebepten dolayı Oda TV bu algıyı başlattı. Bu sebepten dolayıdır ki linç başladı. İnşallah bir an önce her şey toparlanır. Sizin de gönlünüz rahat olsun. Kanal Türkiye dediğimiz gibi hocam, tüm imkanlarımızla ne istiyorsanız isteyin.
Allah razı olsun.
Bir televizyon yayınında ne bulabilirseniz bizde de aynıları var. Biz de aynılarını yaparız inşallah elimizden geldiğince. Ama bu millet sizi televizyonda da görmek ister. İnşallah her şey düzelir ve sizi ekranlarda görürüz.
İnşallah Mert'ciğim. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Eyvallah hocam. Hakkınızı helal edin. Var mı izleyicilerinize söylemek istediğiniz bir şey?
Canınızın sağlığı. Bu millete hürmet ediyorum. Yani bu millet her türlü hürmete layık. Maşallah, subhanallah. Aziz
Eyvallah. Eyvallah. Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın hocam.
Allah'ın siz de inşallah. Allah'a emanet.
Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Evet, Ebubekir Sofuoğlu'nu dinledik. Düşünceleri bu şekilde. Kendileri de aslında şunu merak ediyorum. Yani neler söyleyecekler? Yarın neler olacak? Ebubekir Sofuoğlu gerçekten bunları söylemediğini televizyon ekranından da görebiliyoruz. Peki vatandaşların Ebubekir Sofuoğlu'na destekleri var sosyal medyada. Yorumlarımızın altına da yazabilirsiniz düşüncelerinizi.
Ekranlarda görmek istediği bir isim aslında Ebubekir Sofuoğlu. Bizler elimizden geldiğince evet Ebubekir Sofuoğlu'na istediği zaman tüm imkanlarımızla tabii ki yayınlarımızı alabiliriz, stüdyosunu ayarlayabiliriz. Elimizdeki tüm imkanları bir şekilde kullanabiliriz. Biz Ebubekir Sofuoğlu'nun Kanal Türkiye kapısı her zaman açık. Videomuzu izlediniz, düşüncelerinizi çok merak ediyoruz. Çok sıcak bir gündem gerçekten. Ne düşünüyorsunuz? Bu sosyal medya linçleri hakkında da ne düşünüyorsunuz? Zamanında bu linçler bana da yapıldı. Geçen yıl bana yapıldı en son. Ve 3 gün Türkiye gündeminde kalmak gerçekten özellikle ve özellikle çok psikolojik ve sağlık açısından çok yıpratıcı bir şey. Bunun nasıl bir çözüm, buna nasıl bir çözüm üretilebilir? Bunu videomuzun altına yazabilirsiniz. Kanal Türkiye'den ben Mert Armağan. Dediğim gibi Ankara'dan geldiğimiz için şu anda bu ortamı kuramadık. Stüdyo ortamını kuramadık. Acilen hocamızı yayına almak istedik. Düşüncelerini acilen almak istedik. Çünkü daha önce hiçbir yayına da katılmadı Ebubekir Sofuoğlu açıklamadan sonra ilk Kanal Türkiye'ye konuştu. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sokakta röportajlarımız olacak. Ankara'daki çekimlerimi yavaş yavaş yarından itibaren inşallah yayınlamaya başlayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bizler Kanal Türkiye olarak milletin sesi olmaya devam edeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.